Herkese merhaba. Bugün yine sizlere dilimin döndüğünce bireysel emeklilik sistemi içerisinde bir parçası olan otomatik katılım sözleşmeleri ile ilgili dilimin döndüğünce bilgi vermeye çalışacağım. Desteğinizi göstermek için lütfen kanala abone olup bu videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Hatta bu konu e, tüm çalışanları, tüm otomatik katılım sözleşmesi bulunanları ilgilendirdiği için eşiniz, dostunuz, tanıdıklarınıza da yönlendirebilirsiniz. Onlar da bir şeylerin eksik olduğunu bu videoyla umarım göreceklerdir. Şimdi öncelikle otomatik katılım sözleşmesi nedir? Bundan bahsedeceğim. Sonra normal bireysel emeklilikle karşılaştırmasını yapacağım. Avantajlarını, dezavantajlarını, artı eksi yönlerini bunları belirteceğim. Sonrasında Emeklilik Gözetim Merkezi üzerinden bazı veriler üzerinden inceleme yapacağız. Ve TEFAS fonlarında otomatik katılım sözleşmelerine ait fon getirilerini inceleyeceğiz. Orada çok e, anomalilikler var. Olmaması gereken durumlar var. Onları değineceğiz. Ve otomatik katılım sözleşmelerinin üzerinde neden ilgilenilmiyor? Bunun üzerine çok kısa bir şey söyleyeceğim. Bir cümlelik ve en sonunda da bu konuyla ilgili sizlerden bir talebim olacak. Şimdi otomatik katılım sözleşmeleri devletin iki bin on yedi iki bin on sekiz yılı itibariyle herhangi bir kurumda işe başlayan kişiler için kırk beş yaş altında zorunlu olarak bir bireysel emeklilik sözleşmesi başlatılıyor. Bu sözleşmeyle brüt maaşınızın yüzde üçü kadar bu bireysel emeklilik sözleşmesine işvereniniz tarafından maaş sizin hesabınıza yatırılmadan doğrudan kesinti yapılarak bu bireysel emeklilik sözleşmesine aktarılıyor. Buradaki tabii ki işveren hangi şirketle anlaşma yaptıysa sözleşmeyle ilgili siz şirket tercihinde bulunamıyorsunuz. İşvereninizin belirlemiş olduğu ilgili şirkete bu kesintiler aktarılıyor. Ve genelde sadece sözleşme başlatılıyor ve buradaki fon tercihleri de genelde standart olarak belirtiliyor. Kişilerin bir kısmına bu sözleşmelerle ilgili bilgi veriliyor ve geneli bu sözleşmelerden ilk iki ay içerisinde caymak suretiyle ayrılıyor. Caymasanız durum ne olur? Size avantajları ne? Bunlara bakacağız. Hadi gelin şimdi oraya geçelim. Otomatik katılım sözleşmelerinde de yine normal bireysel emeklilik, gönüllü sözleşmeler gibi aynı şeyler hemen hemen var. Ee, sadece belli başlı birkaç farklı yönü var. Yine normal bireysel emeklilikte olduğu gibi yüzde otuz devlet desteği var.
Otomatik katılım sözleşmelerinde kişi sözleşmesini devam ettirirse bin liralık bir devlet desteği var. Bunu ekstradan veriyor devlet. Ve bir de emeklilik hakkını elde ettiği zaman kişi otomatik katılım sözleşmesi üzerinden yıllık gelir sigortası, yani elde ettiği toplam birikimi belirli bir sürelik maaş olarak alacak ya da ömür boyu e, maaş şeklinde almayı tercih ederse öyle bir durumda toplam birikiminin yüzde beşi kadar yine bir ek destek verecek. Bu sözleşmenin en sonunda olduğu için pek dile getirilmiyor, pek görülmüyor. Etkisinin de ne olacağı pek düşünülmüyor. Otomatik katılım sözleşmelerinin benim gözümdeki en büyük avantajı şu. Bir kişi gönüllü bireysel emeklilik sözleşmesi başlatırsa, orada iki bin yirmi dört yılı için konuşuyorum. Aylık asgari brüt ücret tutarı kadar, yani yirmi bin T L katkı payı öderse devlet altı bin T L destek veriyor. Yani yüzde otuzu kadar. Bunu yıllıkta iki yüz kırk bin T L katkı payı öderse yetmiş iki bin T L'lik devlet desteği alıyor. Normalde tek bir T C için, yani tek bir katılımcı için isterse on tane bireysel emeklilik sözleşmesi olsa da bunların toplamı bu söylediğim devlet desteğinin üzerine çıkmıyor. Ancak kişinin eğer bir otomatik katılım sözleşmesi de varsa o zaman bu alacağı devlet desteği iki katına çıkıyor. Yani kişi yetmiş iki bin T L değil yüz kırk dört bin T L'lik devlet desteği alabilir. Tekrar söylüyorum. Kişinin bir bireysel emeklilik sözleşmesi varsa gönüllü olarak başlattı. Oradaki devlet desteğinin aynısını otomatik katılım sözleşmelerinde de alabiliyor. Yani bireysel emeklilikte bir yıl içerisinde imkanı varsa kişinin iki yüz kırk bin T L'lik katkı payı ödediğinde yetmiş iki bin lira devlet desteği yatırılıyorsa, aynı kişinin otomatik katılım sözleşmesi varsa ve oraya yine yıllık iki yüz kırk bin T L ödeme yapabilirse o sözleşmesine de yetmiş iki bin T L devlet destek veriyor. Bu benim gözümde otomatik katılım sözleşmelerinin en büyük avantajı. Tabii ki imkanı olanlar için. Ha, bugün imkanımız yoktur. Bu işimize yaramıyor. on sene sonra yaramayacağının garantisi yok. Bir otomatik katılım sözleşmeniz varsa bırakın kenarda dursun. Size bir maliyeti yoktur sonuçta. Peki şimdi devam ediyorum. Burada devlet desteği ile ilgili yalnız şöyle bir farklılık var. Otomatik katılım sözleşmelerinde devlet desteği hesaplara taahhüt olarak yansıtılıyor. Yani kağıt üzerinde tutuluyor. Ne zaman bizim normal hesabımıza gerçekten bu para aktarılıyor? Diğer bireysel emeklilik sözleşmelerindeki yine hak ediş sürelerinde bu sefer kaydi olarak hesaplanan tutar bizim sözleşmelerimize nakdi olarak aktarılıyor ve ondan sonra değerlendirilmeye başlanılıyor. Bu nakdi olarak aktarılmadan önceki sürede devlet destekleri, taahhütte bulunan devlet desteklerine sadece TÜFE oranında bir getiri sağlanıyor. İlk üç yıl doldurursa bireysel emeklilik sözleşmenizde görmüş olduğunuz devlet desteği ve onun getirisi. Orada sadece yılda bir defa yansıtılan TÜFE var. TÜFE oranında artırım var. Bunu üç yılı doldurursanız yüzde on beşini nakdi olarak hesabınıza aktarıyor ve devlet desteğinin belirtilen fonlarına yönlendiriyor. altı yıl olursa bir yüzde yirmi daha aktarılıyor. Taahhüt edilen tutarın yüzde yirmisi kadar, yani toplam yüzde otuz beşi kadar. O bu sefer değerlendiriliyor. on yıl olursa bu sefer toplam birikimin, devlet desteğinin daha doğrusu yüzde altmışı nakdi olarak hesaplarınıza aktarılıyor ve ilgili fonlarda değerlendiriliyor. Emeklilik, vefat, maluliyet durumlarında ise orada görülen taahhüt edilen birikimin yüzde yüzü kişinin hesaplarına aktarılıyor ve zaten bu durumlarda sözleşme sonlandırılıyor. Dezavantajlı taraflarından bir tanesi bu diyebilirim. Ve bu devletin vermiş olduğu ilk bin T L'lik katkı payı da herhangi bir değerlendirmeye tabi tutulmuyor. Yani bugün yatırılan bin T L yirmi sene sonra bireysel emeklilik sözleşmenizi sonlandırılsanız yine bin T L olarak kalacak. Tabii o zamana kadar enflasyon sebebiyle değeri kaç kuruşa düşer, kaç liraya düşer bilinmez. BES ile karşılaştırmasına bakalım. Gönüllü bireysel emeklilik sistemi ile normal otomatik katılım sözleşmesi. Devlet desteği her iki sözleşme içinde ayrı ayrı, yani otomatik katılım içinde, gönüllü içinde ayrı ayrı hesaplanıyor, ayrı ayrı ödeniyor. Bu çok büyük bir avantaj. Devlet desteği ödemeleri, örnek veriyorum, siz bugün BES, gönüllü bireysel emeklilik sözleşmenize bin lira para yatırırsanız önümüzdeki ayın son iş günü üç yüz lira devlet desteği sizin hesabınıza nakden ödenir. Ama otomatik katılım sözleşmelerinde taahhüt olarak, kaydi olarak sözleşmenize yansıtılır. Ne zaman ki şu süreleri tamamlarsanız bunun karşılığında gösterilen oran kadar nakdi olarak hesabınıza aktarılır ve sonrasında bu devletin belirlediği fonlarda değerlendirmeye tabi tutulur. Bu zamana kadar, yani üç yıla kadar, altı yıla kadar, on yıla kadar taahhüt edilen bu tutarlar TÜFE değişim oranına göre yıl sonlarında nemalandırılarak hesaplarda tutulur. Bununla ilgili sizden bir ricada bulunacağım videonun sonunda. Şimdilik dursun. Otomatik katılım sözleşmeleri brüt esas, brüt kazancın yüzde üç kadar başlangıçta kesilir. Bunu artırabilirsiniz süreç içerisinde. Ek katkı payı imkanı yoktur. Giriş aidat kesintisi gibi bir konu söz konusu değil. E, farklılıklarından bir tanesi de normal bireysel emeklilik sözleşmelerinizde fon kesintileri yüzde bir nokta sıfır dokuz ile yüzde iki nokta yirmi sekiz oranında değişiyorken otomatik katılım sözleşmelerinde bu oran yüzde bir nokta sıfır dokuz.
Bu da önemli bir farklılık. Her iki sözleşmede de yine yılda on iki kez fon değişiklik hakkınız var. Ama otomatik katılım sözleşmelerinde sözleşme ilk başladığında iki ay süresince herhangi bir değişiklik yapamıyorsunuz. Yine stopajlar, yani sözleşmenin sonundaki kesinti oranları her ikisinde de aynı durumda. Fonlara gelecek olursak otomatik katılım sözleşmelerinde başlangıç fon, standart fon ve muhafazakar temkinli, dengeli, atak dinamik ve büyüme, son olarak da agresif adı altında fonlar yer alıyor. Bunun, bunların içeriğine girip kişinin bakması ya da bu konuyla ilgili bilgilendirilmesi gerekiyor. Ve tam da bu noktada tahminim otomatik katılım sözleşmelerindeki kişilerin katkı payları çok değerlenmiyor. Birazdan buraya da geleceğiz. Diğer tarafta gönüllü bireysel emeklilik sözleşmelerinde ise hisse senedi fonları, borçlanma araçları, katılım fonları, karma fonu, para piyasası, kıymetli madenler, endeks fonları, fon sepeti fonu, değişken fon, standart fon, yaşam döngüsü, hedef fonları gibi fonlar var. Otomatik katılım sözleşmelerinde fonların e, doğrudan hangi enstrümana yatırım yapıyorsa ona göre belirtildiği bir isimle anılmıyor. Yani burada bir otomatik katılım sözleşmelerinde hisse senedi fonu ile ilgili herhangi bir fon görmüyorsunuz. Burada ne görüyorsunuz? Agresif bir fondur ama içerisinde ağırlıklı olarak hisse senedi vardır. Ama burada doğrudan bu isimler yazmıyor. Bu bir e, olumsuz yönü diye anabilirim ama hangi, içerisinde hangi varlığın olduğunu biliyorsanız, bakabiliyorsanız, inceliyorsanız bu da aslında çok önemli değil. Gelelim E G M, yani Emeklilik Gözetim Merkezi üzerinden normal bireysel emeklilik sözleşmesi ve otomatik katılım sözleşmelerine kısaca bir bakalım. Normal bireysel emeklilik sözleşmelerinin üç Mayıs haftası tarihi itibariyle dokuz milyon kişinin sözleşmesi var. Bu sözleşmelerden de yedi yüz doksan üç nokta sekiz milyon T L'lik toplam bir fon büyüklüğü var. Devlet desteği ise sekizde biri kadar diyelim. yüz on nokta dört milyon T L'lik bir devlet desteği var. Otomatik katılım sözleşmelerine bakacak olursak bakın yedi nokta iki milyon kişinin sözleşmesi var. Fakat altmış iki nokta üç milyon T L'lik bir toplam büyüklük var. dört nokta iki milyon T L'lik de bu otomatik katılım sözleşmelerinin devlet desteği görünüyor. Yine burada veriler üzerinden daha önce benim açtığım sayfalar üzerinden bilgi aktarmaya devam edeceğim. Otomatik katılım sözleşmelerinde bakın burada yaşa ve cinsiyete göre ortalama ağırlık, ödedikleri katkı paylarının ortalaması incelenmiş. Bakın yirmi beş yaş altındaki kişilerin ödediği rakam kamuda iki yüz otuz dokuz lira, özel şirketlerde yüz doksan üç lira, <clears throat> ortalama iki yüz lira civarında. yirmi beş otuz dört yaşa geldiğim zaman iki yüz on dokuz lira. Tabi burada şunun da etkisi çok fazla. Kişinin aldığı brüt ücretin yüzde üçü oranında kesinti yapıldığı için kişilerin çalıştığı konum ve elde ettiği brüt ücretler de burada önem arz ediyor. Ancak burada yine alınan ücretin artmasıyla ilgili de olabilir.
Kişilerin tercihi de olabilir. Dikkat çekmek istediğim konu şu. kırk beş yaş üstü kişiler, yani artık emekliliğe daha yakın olan kişilerin ödediği primler diğer yaş gruplarına göre en yüksek rakamları teşkil ediyor. Bir de şuraya geleceğim. <clears throat> Burada otomatik katılım sözleşmelerinde altmış iki milyon, altmış iki nokta üç milyon T L'lik bir birikim var demiştik ya, toplam büyüklük. Bunun otuz milyon T L'si kişilerin maaşlarından yapılan kesinti. Yani baktığımız zaman otomatik katılım sözleşmelerindeki toplam fon getirisi yaklaşık yüzde yüz oranında. Toplamına baktığımız zaman kişiler otuz nokta sekiz milyon T L'lik katkı payı ödemişler ve bunun şu anda toplam fon büyüklüğü altmış iki nokta üç milyon T L. Befas nokta org nokta gov nokta tr adresine girdiğimizde emeklilik fonlarını seçiyoruz ve buradaki kelime arama kısmına sadece O K S yazıyorum. Otomatik katılım sözleşmeleri. Burada, e, tabii ki fon isimleri geçeceği için şu uyarımızı hemen koyalım. Burada anlattığım konular kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bilgilendirme, eğitim, bilgi verme amacıyla bu videoları oluşturuyorum. Dolayısıyla burada gördüğünüz fonlar, fon isimleri hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Geliyorum şimdi fonlara. Bireysel emeklilik fonlarının listelendiği BEFAS sayfasındaki emeklilik fonlarına geliyorum. Tüm fonlar içerisinde bakın bütün yaklaşık iki yüz seksen altı tane, evet iki yüz seksen altı fonun içerisinde beş yılda en yüksek getiriyi sağlayan fon, bakın görüyorsunuz C H G kodlu Q N B Sağlık Hayat ve Emekliliğin O K S Agresif Değişken Emeklilik Yatırım Fonu. beş yılda elde ettiği yatırımcılarına kazandırdığı getiri yüzde üç bin yüz doksan beş. Buna en yakın fon getirisi yüzde iki bin üç yüz doksan üç. Arada yaklaşık sekiz yüz, yüzde sekiz yüzlük bir fark var. üç yıllık getirisine baktığımız zaman fonu kaybetmeyelim. Evet bakın yine bu ilk sırada yüzde bin dört yüz elli dokuz getiri oranı var. Hemen altında yine aynı fon yüzde bin üç yüz on dört onun getirisi. Bir yıla baktığımız zaman burada işler değişmiş. C H G fonuna bakalım kaçıncı sıraya düşmüş? iki, dört, altı, sekizinci sıraya düşmüş. En yüksek getiri yüzde iki yüz on dokuz iken bütün fonlar içerisinde bu fon yüzde yüz seksen dokuz getiri sağlamış. Şimdi gelelim otomatik katılım sözleşmeleri içerisindeki durumuna.
Yine aynı C H G fonuna baktığımız zaman bir yılda bu sefer üçüncü sıraya çıkmış oluyor. üç yıllık fonlar, üç yıllık getiriler içerisinde yine ilk sırada, beş yıllıkta da zaten ilk sıradaydı. Şimdi getiriler çok yüksek. Bakın. Peki bunun içerisinde ne var? C H G fonunun içerisine baktığımız zaman bakın hisse senetleri var. Ama isminde hisse senedi fonu yazmıyor. Otomatik katılım sözleşmelerindeki ünvanlarda böyle bir isimlendirme durumu var. Agresif olarak geçiyor bu fonlar. Bakın burada çok önemli bir noktayı sizinle paylaşacağım. Otomatik katılım sözleşmeleri toplamda yedi nokta üç milyon yaklaşık kişinin sözleşmesi var. on milyon adetin üzerinde sözleşme var. yedi nokta üç milyon kişinin sözleşmesinde C H G fonu bulunan kişi sayısı üç yüz doksan dört. Yanlış duymadınız. yedi nokta üç milyon kişinin otomatik katılım sözleşmesi var. Fakat bu yedi nokta üç milyon kişi içerisinde sadece üç yüz doksan dört kişi bu fonu tercih etmiş. Gelelim diğerine. A J R fonu. Otomatik katılım sözleşmelerinde ikinci sırada. Hemen onu da açalım. Bakın A J R fonu. Bu fonda da altı yüz yetmiş yedi katılımcı var. Son bir yıllık getirisine bakın yüzde iki yüz on altı. Otomatik katılım sözleşmesi olan kişiler. Nerede sözleşmeler? Nerede fonlarınız? Oraya da bakalım. yedi nokta üç milyon kişi içerisinde yüz on kişi. Gelelim bir alttakine. Bakın bu da Atak Değişken Emeklilik Yatırım Fonu. Nerede? Yine hisse senetlerinde. Bunun yatırımları nerede? Bakın yine hisse senetlerinde. Getiri ne? yüzde yüz altmış beş. Kaç yatırımcı var? iki yüz on sekiz. Aşağıya doğru iniyorum. Kaç yatırımcı var? bin kişi, bin yetmiş sekiz. Son bir yıllık getirisi yüzde iki yüz on bir. İçerisinde ne var? Hisse senetleri. Bakın risk değeri, risk grubu altı. Riskli fonlar yani yine bunlar. Yatırımcı sayısı dört yüz elli bir. Son bir yıllık getirisi yüzde yüz otuz dokuz. İçerisinde ne var? Hisse senedi. Risk grubu altı. Garantinin yönetmiş olduğu yine O K S agresif fon. Bakın yatırımcı sayısı on beş bin kişi bu fonda. Son bir yıllık getirisi yüzde yüz altmış. İçerisinde ne var? Hisse senedi. Risk grubu altı. Yine bakın agresif değişken iki bin yedi yüz kişinin fonu var. Son bir yıllık getirisi yüzde yüz yetmiş sekiz. İçerisinde ne var? yüzde doksan sekiz oranında hisse senedi. Risk grubu beş. Daha önceki videolarımdan bir tanesinde şuraya eklerim onun. Riskli fonlarla ilgili bir video çekmiştim. Otomatik katılım sözleşmelerinde de bakın açtığım fonları gördünüz. En yüksek getiriyi elde eden fonlar riskli fonlar olarak görünüyor. Ve içerisindeki yatırım enstrümanlarına baktığımızda yine hisse senetlerini görüyoruz.
Ve işin kötü tarafı şu ki bu sözleşmelerdeki yatırımcı sayıları çok çok az. Peki burada durum ne? Neden genelde böyle oluyor? Okuduğum kitapların bir tanesinde, Amerika'daydı sanırım, yapılan bir araştırma, yine onlarda da buna benzer ya da farklı bir ülkede buna benzer bir sistem üzerinden kişilerin bu sözleşmeler, yani zorunlu emeklilikle ilgili otomatik katılım sözleşmelerinin başlatılırken kişilerin işe başlangıç aşamasında bir formla, bir anketle e, tercihlerini belirtmelerini istiyorlar. Bizde standart olarak başlatılıyor ama orada kişilerin kendilerinin bu formu doldurup onların kendilerini tercih etmesi isteniliyor. Fakat kişiler o aşamada hiçbir şekilde e, o ankete yeterli ilgiyi gösterip doldurmuyorlar ve teslim etmiyorlar. Teslim etmedikleri için de kişilerin birikimleri çok uzunca bir süre faydasız bir şekilde duruyor. Tıpkı bizim otomatik katılım sözleşmelerinde olan birikimler gibi. Kişiler o aşamada bir yeni işe başlıyorlar. Belki ilk defa çalışmaya başlıyorlar. İnsanların kafasında başka şeyler. Para kazanacaklar. Belki borçları var, onları ödeyecekler, başka şeyler yapacaklar. Kişiler bu aşamada bu tür sözleşmelere ilgi göstermiyor. Çünkü bu tür sözleşmeler uzun sürede kendisine fayda sağlayacak şeyler. Ama kişinin oradaki amacı kısa vade. Bir an önce çalışmaya başlayıp bir an önce para kazanması. Ve bu aşamada da kendilerine bu tür konularla ilgili doğru bilgiler verilmediği sürece, ki birçoğuna verilmiyor, sözleşme başlatılıyor ve genelde iki ay sonrasında bu sözleşmeler sonlandırılıyor. Otomatik katılım sözleşmeleri. Kişiler sözleşmelerini kapatıp çıkıyor. Devam eden de faydasız bir şekilde sadece maaşından kesinti yapılıyor. Bir kısmı bunun bile farkında değil. Yıllar sonra bir yerde bir şekilde karşılaşıyor. Aa, benim burada param varmış deyip dönüp onu almaya çalışıyor. Peki şimdi gelelim bu birikimler nerede? yedi milyon sekiz milyonluk katılımcıdan bahsediyor. Bunların paraları nerede? Bakın, Türkiye Hayat Emekliliğin O K S katılım standart emeklilik yatırım fonu. Yani kişiler sözleşmelerini ilk defa başlattıklarında tercih edilen fon standart başlangıç fonu. Standart emeklilik fonu. Bakın bir nokta yedi milyon kişinin burada fonu var, parası var. Belki yüzde yüzü burada bekliyor bu paralar. Fonun toplam değerine baktığımız zaman on altı milyon T L. Toplam büyüklük ne kadardı? altmış iki milyon T L'ydi. Bunun on altı milyonu tek bir fonda duruyor. Bakalım daha büyük bir fon var mı? Yok. Otomatik katılım sözleşmelerinde on altı milyonluk birikim, bir nokta yedi milyon insanın birikimi bu fonda duruyor.
Peki bu fonun getirisi ne? Bakalım. Bir yılda yüzde otuz dokuz. Enflasyona karşı yenik düşmüş. Erimiş bu para burada. Bir diğer sözleşmeye geliyorum. İkinci sırada katılımcı sayısı en yüksek olan Garanti Emeklilik Hayat OTOMATİK KATILIM Standart Emeklilik Fonu altı yüz seksen iki bin kişinin parası var. iki nokta dokuz milyon liralık fon toplam büyüklüğü var. Bunun getirisi kaç? yüzde yetmiş üç. Hadi biraz daha iyi en azından. Durum böyle dostlar. Otomatik katılım sözleşmeleriniz varsa orada bütün bireysel emeklilik sözleşmeleri fonlarına, yani iki yüz seksen altı tane fona yüzde sekiz yüz fark atan bir fon var. Son beş yıl. Şimdi benim sizden bir ricam olacak. Ricam şununla ilgili olacak. Otomatik katılım sözleşmeniz varsa ve minimum iki yıl ve daha uzun sürelerde bulunuyorsa bu sözleşme, videonun altındaki açıklamalar kısmına kendi kullandığım e-posta adresimi yazacağım. Göndermiş olduğunuz belgeler tamamen bende kalacak. İnceleme amacıyla istiyorum bunu. Dedim ya, devlet desteği kaydi olarak hesaplarınıza aktarılıyor ve yılda bir defa yıl sonlarında TÜFE artış oranına göre değer artışı yapılıyor. Devlet desteği ile ilgili de bir videom vardı. Onu da şuraya ekleyeyim. Normal gönüllü bireysel emeklilik sözleşmelerinde devlet desteğinin değerlendiği fonlarla ilgili ve o getirilerle ilgili. O videoyu buraya ekliyorum. Ama bu konu, yani otomatik katılım sözleşmelerindeki devlet desteği gönüllü bireysel emeklilik sözleşmelerindeki devlet desteği durumundan biraz farklı. Yeri gelmişken neden bunu istiyorum, neden böyle bir şey yapıyorum? Kısa bir hikaye anlatayım. Gerçek. O benim paylaştığım videolardan dolayı bir kişi bana ulaştı. Yaşının ellinin üzerinde olduğunu söyledi. Yaklaşık yirmi yıldır kendi imkanlarıyla fon alıyormuş, fon biriktiriyormuş. Bireysel emeklilikle ilgili durumu iki yıl önce sanırım öğrenmiş ve hemen gidip bireysel emeklilik sözleşmesi başlatmış. Şeylerini de gönderdi bana. Ekran resimlerini falan da paylaştı, gönderdi. Sonra dedi geçen sene dedi bu otomatik katılımı öğrendim ben. Ya dedi bunca zaman nasıl haberimiz olmaz böyle bir şeyden. Ben bireysel emeklilik sözleşmelerim var. Hepsine maksimum katkı payı yatırıp devlet desteği alıyorum. Param birikiyor. Çok güzel bir şekilde birikiyor. Değerleniyor. Ama bir de otomatik katılım varmış. Orada da devlet maksimum destek veriyor. Ben dedi bunu öğrendikten sonra kendi imkanlarımla gittim bir arkadaşıma, iş yeri bulunan bir arkadaşıma ricada bulundum. Ben orada çalışmaya başladım. Otomatik katılım sözleşmesi başlattım kendi adıma ve ben onu da devam ettiriyorum. Bakın elli iki yaşında bir kişinin düşündüğü şey, evet imkanı var, bunu yapabiliyor. Hayat hepimiz için uzun. İlerleyen süreçte siz de belki maksimum devlet desteği yatırabilecek konumda olabilirsiniz. Olmasanız bile ödemeler sizin elinize geçmeden maaşınızdan kesilerek direkt yapılıyor. Bunu hiç görmüyorsunuz. Normal gönüllü bireysel emeklilik sözleşmelerinde ya havale yapacaksınız ya kredi kartıyla ödeyeceksiniz. Yani siz uğraşacaksınız. Otomatik katılımla siz uğraşmıyorsunuz. Siz takip etmiyorsunuz. Direkt maaşınızdan kesiliyor. İlgili şirkete sözleşmenize yönlendiriliyor. Sizin yapmanız gereken tek şey fon takibi, fon yönetimi. Orada o kişinin söylediği, benim bu otomatik katılım sözleşmemdeki devlet desteğinin TÜFE oranında artırılmadığını görüyorum dedi. Ben de sizden bu sebeple bu dokümanları istiyorum. Eğer bir otomatik katılım sözleşmeniz varsa, süresi iki yıl, üç yıl ve daha eski ise, Lütfen bu sözleşmelerin hesap hareketlerinin bulunduğu bir ekstresi var ve sözleşmenizin hesap özeti. Bu iki dokümanı belirttiğim mail adresine yapabilirsiniz. İsim, soyisim, T C e, alanlarınızı kapatın. Bu şekilde gönderin. Sizin sözleşmeleriniz üzerinden bakalım bu TÜFE ile ilgili değerlendirmelerde yapılıyor mu? Emeklilik Gözetim Merkezi'nden bir talepte bulunalım. Bir araştırma süreci yapalım. Otomatik katılım sözleşmeniz varsa lütfen oradaki birikimlerinize dikkat edin. Oradaki fon tercihlerinize dikkat edin. Orada da küçümsenmeyecek bir potansiyel var. Ve en büyük avantaj devlet desteğini her iki taraftan alıyorsun. Fon yönetim gider kesintisi düşük. Avantajlı tarafları bunlar. Dezavantajlı tarafları genelde devlet desteğiyle ilgili. Onun haricinde çok güzel getiriler var. Bu video çok uzun oldu. Bunu bir şekilde kısaltmam lazım. Bazı bölümleri kesip atacağım büyük ihtimalle. Lütfen kanala abone olup bu videoyu beğenmeyi ve çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Bana çok büyük destek olursunuz. Hepinize teşekkür ederim.